Ben hala anlamıyorum. Siz bana nasıl güveniyorsunuz?
Senin hamurun sağlam. Sen bize düşmanlık ettiğinde dahi yalnızca kötülük mü ettin? Ha? Aklın böyle istese de yüreğin buna müsaade etmedi. Hem sen nice hatadan döndün.
He ya, gizli obanın yerini Sofya'ya dedin ama sonra gelip bize haber ettin ya.
Hele bir mağarayı hatırla. Ben küffara pusat çaldığımda sen de benim ardımdan gelip pusat çaldın. Beni yalnız bırakmadın. Bırakıp gitmedin.
Hain insan bunu eder mi? Belki daha çok şey bilirdin ama Sofya'ya demedin.
Hatta Sofya'ya karşı pusat çalmaya kalkıp Olafira ile bebesini kurtardın. Bak, insan hata yapar. İnsanın özü bu. Ama mühim olan hatandan dönmen. Tamam mı kızım?